Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kron kısmı kırılmış bir dişin kökleri kalmışsa bu kökleri nasıl çıkaracağımız üzerine bir video hazırlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Hemen unutmadan hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve aşağıdaki zili de muhakkak tıklayalım. Ee, şimdi burada önemli olan nedir? Ee, kafa kısmı çürük nedeniyle veya herhangi bir nedenden dolayı kopmuş, içeride sadece kökleri kalmış bir dişin kökleri nasıl çıkarılır? Ee, burada önemli olan köklerin hareket edebileceği çevresel bir e, genişletme yaratmak. Bazen kökün ucunda apse olabilir. Apse olduğu zaman sıkı sıkıya kemik tutunamaz. Daha e, hareket alanı olabilir. Tabii bu e, çekim öncesinde çekim uygunluğuna dikkat etmek gerekiyor. Yani ne kadar etrafında kemik kompakt ve sertse çıkması o kadar zor oluyor. Ama ne kadar spongiyoz bir kemiğe sahipse kökün esneyip yerinden çıkması o kadar kolay oluyor. Ama sonuç olarak bir kökün, kemik içerisinde kalmış bir kökün çıkarılabilmesi için çevredeki kemik dokusunun bir miktar esnetilmesi gerekiyor. Öğrencilik yıllarımda benim de aklımda ilk soru şuydu: tutulacak bir yeri yok, bu kök nasıl çıkıyor kısmındaydı. Ama kemikle kök arasında ligament dediğimiz bir bağlantı dokusu var ve çok ufacık bir boşluk var. Bu boşluktan yararlanarak aralara çeşitli aletlerle girerek bu kökün yükseltilmesi sağlanıyor ve bu şekilde çıkarılıyor. Bu aralık yetersiz kalırsa ki e, birazdan zaten e, hem modelde hem de hasta ağzında e, bunu da anlatacağım. E, kenarlarından aşındırma yaparak bu boşluğu arttırıp aletlerimizin buraya girerek kökü yükseltmeye çalışıyoruz. Bunlarla ilgili e, bir video hazırlıyorum. Burada model üzerinde öncelikle alt çene azı dişleri ve üst çene azı dişleri olmak üzere iki farklı modelimiz var. Burada alt çenede iki köklü, üst çenede üç köklü bir dişin kökleri nasıl ayrılır? Bunu göstereceğiz. Daha sonra da hasta ağzında alt çene dişlerinin, azı dişlerinin ikiye ayrılıp, köklerinin iki farklı şekilde ayrılıp daha sonra parça parça bu köklerin çıkarılmasını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şematik olarak neler yapacağımızı anlatıp daha sonra modellere geçeceğiz. Yapacağımız işlem, bakın arkadaşlar, şu karşıdan görünümünde alt çene azı dişinin iki tane kökü ve üç tane kanalı vardır. Bu kökler eğer kafa kısmından koparsa yapacağımız ilk şey ortadan ikiye ayırmak ve kökü ayrı ayrı çıkarmak. Peki neden ayırıyoruz kökü? Neden ikisini bir çıkarmıyoruz? Çünkü arkadaşlar bunlar bu şekilde çengelli olabilir. Böyle olduğu zaman çekmeye çalıştığımızda ortadaki kemik dokusu bunların çıkmasına engel olabilir.
Veyahut da e, buradaki tek bir kökün etrafındaki bağ dokusunun tutunumuyla iki kökün yüzey alanı aynı değildir. Yani çok daha sağlam tutacaktır. Bir kökü ne kadar, bir dişin köklerini ne kadar zayıflatırsak o kadar rahat çıkar. O yüzden olabildiğince küçük parçalara ayırıp çıkarmak istiyoruz. Burada ortadan atacağımız bir kesi, tam olarak kronu ikiye ayıracağımız bir kesi sanki tek köklü bir dişmiş gibi tutup çekmemize olanak sağlayacaktır. Bu da tepeden görünüşü, yani bu azı dişimizin, alt azı dişimizin tepeden görünüşü. Bu şekilde frezimizi koyduktan sonra ortadan ikiye ayıracağız. Eğer biz burada ortadan ikiye değil de biraz daha buradan ayırırsak ne olur? O zaman arkadaşlar şu bölge kopar, dişi, yani şöyle göstereyim. Hattımız bu olursa eğer, şu olursa o zaman bu parça şu şekilde buradan kopar. Böyle bir kopan parça olur ve e, dişi ikiye ayırdık zannederiz. Aslında hala aşağıda birleşik bir e, kök olacaktır. O yüzden morfolojiyi çok iyi e, bilmemiz ve tam furkasyoya ulaşmamız gerekiyor. Yani bizim orta hatta furkasyoya muhakkak bu şekilde ulaşmamız lazım. Bazen dişler yan durabilir. Yani bu dişin yan durduğunu düşünün. O zaman furkasyoya gene çaprazlama bir şekilde ulaşmamız gerekiyor. Bizim amacımız orta furkasyo bölümüne ulaşıp kökleri ikiye ayırmak arkadaşlar. Bu da tepeden görünümüydü. Şimdi hemen yan tarafındaki üst azı dişinin üç tane kökü vardır. Şu şekilde üç parmağımızı açtığımız zaman oluşan şekil üst azı dişinin ortalama şeklidir. Bunlar birleşik de olabilir. Tek kök şeklinde. İkisi bir, biri ayrık da olabilir. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunu röntgen çekiyoruz. Röntgende bunun sağlamasını yapmamız gerekiyor. Eğer köklerin ayrı olduğunu hissediyor isek o zaman hemen kökleri ayırmaya geçebiliriz. Peki üç köklü dişte nasıl ayıracağız? O zaman burada T şeklinde kesi yaparak hem buradan kesiyi yapacağız hem de içeriden bu kesiyi yapıp palatinal kökü çıkaracağız. O da hemen yukarıda bakın tepeden göründüğü şeklini gösteriyorum. Burası vestibül, burası da palatinal ise eğer kesimizi T şeklinde yapıp buradan yaptıktan sonra birinci kökü, mezyal kökü, distal kökü ve palatinal kökü ayrı ayrı çıkarabileceğiz. Burada da yapılacak e, en önemli hata şudur. Burada ortadan değil de biraz daha yandan geçmek. O zaman yan parça kopabilir. E, veyahut da burada devam ettirip bu ortadan ikiye ayırmak. Bu sefer palatinal parçayı e, çıkaramayız. O yüzden buradaki T attığımız kesi çok önemli. Bunu da nereden geçmemiz gerektiğini biraz sonra model üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi modele geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi alt azı dişimiz ve üst azı dişimiz olmak üzere iki tane modele e, alçı üzerine dişlerimizi gömdük ve bunların kafa kısımlarının bir şekilde koptuğunu hayal ediyoruz. Alt azı ve üst azı dişlerinin. Burada hemen e, atacağımız kesilerin nerede olduğunu bulmak çok önemli. Bakın alt çenede distal kanal, mezyalde vestibül ve lingual kanal, üç tane nokta şeklinde burada görebiliriz. Bu üç nokta şunu ifade ediyor. Bir kökümüz burada, diğer kökümüz de burada. O zaman yapacağımız işlem tam orta hattan, yani buradaki kanalla buradaki kanal arasında tam ortadan geçmek. Hemen bunu şu şekilde çizecek olursak tam olarak orta hattımız bakın burası. Eğer bu doğrultuyu dik bir şekilde takip edersek o zaman iki kökümüzü ayırmış oluruz. Fakat biz burada frezi kesim yaparken eğer dik değil de çapraz ilerlersek o zaman ortaya ulaşamayacağız. Furkasyo bölümüne ulaşamayacağız ve kökleri ikiye ayıramayacağız. Hemen üst çeneye geçecek olursak üst çenede de bakın üç tane noktamız var. bir, iki, üç. Burada bir yol var. Gri bir yol. Bu yol kanal ağızlarını birleştiren bir yoldur. Bu yolu takip ederek kanalları bulabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada da böyle bir yol var. Burada üst çenede üç kök olduğunu röntgenden teşhis ettikten sonra bir, iki ve üç tane noktayı bulduktan sonra yapacağımız ilk şey burada hayali bir çizik atıp kafamızda palatinal kök, bakın şurası, yani şu doğrultuda palatinal kökü çıkarıyoruz. Geriye vestibülde iki tane kök kalıyor. Birinci kök, ikinci kök. Bunu da ortadan geçtiğimiz takdirde burada T oluşturmuş oluyoruz. Hemen şu şekilde. Şimdi e, kalemin ucu birazcık kalın olduğu için bu şekilde göstereyim. T şeklinde ortadan bir çizik attık. Daha sonra da vestibülden aradan bir çizik atıyoruz ve kökümüzü üçe ayırmış oluyoruz. Ee, şimdi hemen bunları frez yardımıyla e, göstereceğim. Kullanacağım frez, iki farklı frez kullanıyorum. Orta furkasyoya girerken kullandığım frez fissür frez. Uca doğru inceleni de daha sonra kökün etrafından dönmek için kullanıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi kökleri ayırmak için kullandığım frezi takıyorum ve kökümüzü ikiye ayırıyoruz. Şu anda ben burada susuz, susuz çalışıyorum ama ağız içerisinde tabii muhakkak suyla çalışacağız arkadaşlar.
Şimdi burada hissedeceğimiz şey kök bittiği anda bir boşluğa düşmek. Hafif kemik dokusu biraz daha yumuşak bir dokudur. O yüzden düştüğünüz anda bırakmanız gerekiyor. Ben de burada alçıda onu hissettim. Hemen kemik dokusuna geldiğimiz anda onu bırakmamız gerekiyor. Ve bunu ayna yardımıyla eğer içeri bakarsanız burada bir beyaz değil de kanlanma görürseniz o zaman furkasyoya ulaşmış demek oluyoruz arkadaşlar. Bunu e, yeteri kadar ben bunu aslında şöyle söylüyorum. Eğer pulpa odasındaysanız ve frez, fissür frezin boyu kadar girerseniz o zaman furkasyoya ulaşmış oluyorsunuz. Ama bunu kontrol etmek amaçlı araya bir elevatörü koyduktan sonra hafif hareket ettirdiğiniz zaman ufak bir çıt sesi alırsınız. Tam olarak kırılmadıysa da kırılır. Burada önemli olan muhakkak furkasyoda olduğunuzu kontrol edin ki e, yanlışlıkla yanlış yerden kırmayalım. Ortadan ikiye ayırdık alt molar dişimizi. Şimdi hemen yanında üst molar dişi üç köke ayıracağız. Çünkü üç köklü. Hemen başlıyoruz. Bunu yaparken yandaki diş eti ve kemiğe muhakkak gelmiyorsunuz arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Hep dişin içerisinde hareket etmemiz gerekiyor. Hiç dişin dışına taşmayacağız burada. Boşluğa düştüm. Boşluğa düştüm. Palatinal kökü ayırdık. Şimdi vestibülde iki tane kök var. Mezyal ve distal. Tam ortasından giriyorum. İki kanalın ortasından geçecek şekilde vestibüle doğru çekiyorum. Şu şekilde bakın. Ortaya doğru çekiyorum. Daha sonra hemen kemiğe yaklaştığım anda bırakıyorum. İlla kemiğe kadar gelmenize gerek yok. Ee, burada iyicene yaklaştıktan sonra kontrollü bir şekilde gidebilirsiniz. Bu T şeklini çizdikten sonra artık üç kökümüz ayrı ayrı e, duruyor ve bunların çıkarılması için çok daha rahat bir şekilde artık aralara elevatör girebiliriz. Şimdi diyelim elevatörü sokabileceğimiz bir yer yok. Yani bunu tutabileceğimiz bir yer yok. Davyeyle de tutamıyoruz. Kök davyelere de girmiyor. O zaman benim yaptığım yöntem şu arkadaşlar. Şimdi flap kaldırarak da bunu yapabiliriz. Ama flap kaldırdığımız zaman yan taraftan diş etini kaldırıp kemikten aşındırma yaptığımız zaman o zaman çok fazla kemik dokusu vestibül yüzde ve diş eti çökmesiyle karşılaşıyoruz. Ben flap kaldırmadan kavite ağzının içerisinden hemen dişle kemik arasında, ligamentin arasında daha çok dişe yaslayarak kendime bir oluk oluşturuyorum. Şu şekilde uca doğru incelen frezle.
Bu şekilde oluk oluşturuyorum. Tabi bu sulu bir şekilde yapılıyor. Daha sonra burada kendime dişin hareket edebileceği bir alan yaratıyorum kökün. Yaklaşık bir iki milimetre giriyorum. Bakın şu anda kökün sağında ve solunda hareket ettirilebilecek alanlar oluştu. Hemen e, diğer dişimize de bunu yapalım. Evet, burada devam edemiyoruz çünkü e, alçı olduğu için frezin ucu köreldi. E, hemen frez değiştirelim. Evet, bunu da tekrardan devam ediyoruz. Evet, burada da döndük. Aynı şekilde isterseniz üst çenede de köklerin etrafına bu şekilde döndürebiliriz. Bu şekilde hemen döndürdük. Burada arkadaşlar kemiğe olabildiğince zarar vermeden ligament içerisinde ve dişe yaslayarak bu hareketi yapmamız gerekiyor ki daha sonra postoperatif çok fazla hassasiyet yaşamayalım. E, bu şekilde yer açtıktan sonra arkadaşlar elevatörü araya sokarak bunu oynatma hareketi yaparak sağa sola bir miktar buraya bir miktar buraya bunu hareketlendirerek daha sonra da kök davyesiyle tutarak çıkarıyoruz. Şimdi de ağız içerisinde bu uygulamayı görelim.
Evet arkadaşlar, e, bu hastamızda kırk yedi numaralı dişin kronu e, çekerken hemen e, mezyalinde ve distalinde çürükler olduğu için e, elimizde kaldı ve sadece kök kısmımız kaldı. Şimdi burada izleyeceğimiz yöntem kökü ikiye ayırmak, tam ortadan furkasyo bölgesinden ikiye ayırmak. Daha sonra yandaki mezyaldeki kökün etrafını uca doğru incelen frezle tutabilecek kadar ve elevatörün girebileceği kadar genişletmek. Aynı şekilde e, distalin etrafını e, elevatörün girebileceği kadar genişletmek. Daha sonra eleve ederek kökleri yukarı çıkarmaya çalışacağız. Şimdi hasta ağzında görelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada bakın e, kron e, kırılmış köklerimizi görüyoruz. E, iki tane kökümüz var. Burada mezyal e, meziovestibül kanalımız, meziolingual kanalımız ve distal kanalımız. Üç farklı kanalımız var. Tam orta hat buradan geçiyor. Burada önemli olan tam furkasyoya denk gelecek şekilde kökleri ikiye ayırmamız. Eğer biraz önden veya biraz arkadan ikiye ayırsak o zaman tam olarak ikiye ayırmamış oluyoruz. Ee, bir parçası çıkıyor ve çok zorlanıyoruz daha sonra ileride. O yüzden tam orta hatta denk gelecek şekilde ikiye ayırma işlemine başlıyoruz.
Dikleştirebiliriz birazcık. Daha delik. Evet. Dikleşelim. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, ortadan e, kesimizi attık frez yardımıyla. E, burada iki kök birbirine ayrı mı diye içeri elevatör koyup şu hareketi yaptık ve şu sesi duyduk. Çıt diye bir ses geldi. E, bu ses, e, bunu da kapatır mısın? Bu ses, çıt diye ses iki kökün birbirinden ayrıldığını gösteriyor ve araya sıkıştırıp hareket ettirdiğimiz zaman öndeki kök öne doğru, arkadaki kök arkaya doğru hareket ediyor. Bu bizim kökleri ayırabildiğimizi gösteriyor. Şimdi e, kökleri hemen dişin mezyeline, vestibülüne ve lingualinden dönerek elevatörün e, girebileceği bir e, sulkus oluşturuyoruz. Açalım suction'ı. Evet. Burada çok derine girmemize gerek yok. Elevatör girecek kadar olsa yeterli. Açalım ağzımızı. Büyük açtık, büyük açtık. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi elevatörün girebileceği bir sulkus oluşturduk ve hemen mezyalden, distalden, evet, bir parçayı kırdık. Şimdi tekrardan bir sulkus daha oluşturmamız gerekiyor. O zaman evet, açtık. Ee, şimdi kafa kısmı biraz daha koptuğu için biraz daha derine sulkusu açacağız.
Hemen vestibülünden dönüyoruz. Kökler çok uzun olduğu için büyük ihtimalle böyle kırıla kırıla gidecek. Ve kemik de sert bir kemik. Şimdi tekrardan sulkusu açtık. Tekrardan eleve ediyoruz. Bırakalım. Çıkalım. Kırılmaması için biraz daha derinden tutmak gerekiyor ama bu da kırılacak gibi duruyor bu parçada. Bir distale bakalım. Distal nasıl? Biraz suction'ını alabilir misin? Elevatörün etrafını. Şimdi distali oynatırken arkadaki dişten destek alıyorum. O da geriye doğru gidiyor. Onu da çok fazla zorlamak istemiyorum. Evet, tekrar alalım burayı. Evet, bunu biraz daha derine sulkusu indirmemiz gerekiyor. Evet, alalım tekrardan. Ekarte edelim gibi. altı hatta yedi milimetreye yakın derindeyiz. Hala kök kırılmaya devam ediyor. İçeriye alalım bakalım. Bıraktık. İçeriye alalım. Tekrar içeriye alalım. Bir yıkayalım. Açtık kocaman. İçeriye alalım. İçeri girelim. Tamam. İçeriye alalım.
İçeriye alalım. Sürekli kontrol ediyoruz nerede olduğumuzu. İçeriye alalım. İçeriye alalım. Tamam. Tekrar alalım. Evet. Bir daha alalım. İçeriye alalım. Evet. Tamamdır. Şimdi neredeyse kökün ucuna kadar geldik. Şuradan gelebilir misin? Şuradan. Daha da buraya yaklaşalım. Bakın tam şurada gözüküyor. İçeride bir parça. Tamam. Şimdi gene hareket ettireceğiz. Hareket ettirmeye çalışacağız ama bu da kırılacak gibi. İçeriği tekrar alabilir miyim? Alalım tekrardan. Bir hareketlilik oldu kökün ucunda. Evet, alalım içeriği. İçeriye alalım. Dik girelim. Tamam, bırakalım. Evet. Tamamdır. Yaklaşalım. Buradan. Evet. Bakın şimdi. Buradaki kök parçasını çıkarmış olduk. Böylelikle e, kalan kökümüzü e, çıkardık. Şimdi arkadakine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, distaldeki köke girdik. Distaldeki kökü tamamen dönmeyeceğim. Sadece buradaki furkasyodaki kemiği kaldıracağım. Lingualdeki kemiği kaldıracağım ve vestibüldeki kemiği kaldıracağım. Böyle hilal şeklinde kaldıracağım. Arkadan eleve edince öne doğru devrilecek ve çıkacak. Çünkü öndeki mezyaldeki kökü çıkardığımız için arkadan öne doğru devirme hareketi yapacağım. Bir alalım orayı. Şimdi hemen furkasyodaki ligamente giriyorum.
Alalım. Lingualine döndük. Vestibülüne döndük. Şimdi distalden eleve ediyoruz. Bakın hareketliliği görüyoruz zaten şu anda. Arkadaki dişi çok fazla lükse etmeyecek kadar devam ediyoruz. Ve çünkü mezyalinde kapat onu. Hı hı. Mezyalinde e, boşluk yarattığımız için dişin buradaki ligamentte ligamentte boşluk yarattığımız için açalım suction'ı. Ligamentte boşluk yarattığımız için distalden girdiğimiz zaman mezyale devrilerek yerinden hareket etti. Bunun çıkarması çok daha rahat oldu. Zaten bir tanesini çıkarınca kökün diğeri boşluk bulduğu için daha rahat çıkıyor. Bunu da şimdi yerinden çıkaracağız.
Evet arkadaşlar, biraz önce de izlemiş olduğumuz gibi hasta ağzında kron kısmı kırılmış bir dişi çekerken bir sürü komplikasyon yaşadık. Öncelikle dişin e, tutmaya çalıştığımız bölümü kırıldı. Tekrardan biraz daha indik. Sonra tekrar kırıldı, biraz daha indik. Bu genelde kanal tedavisi görmüş dişlerde çok yaşadığımız bir durum. Bu hastamızda kanal tedavisi görmemesine rağmen kırıla kırıla apex'e kadar indik. Burada dikkat edeceğimiz, çok fazla kemik dokusuna değmeden dişin etrafından ufakça çok ince bir çizik atıp elevatörü yanına sokmamız ve dişi çıkarırken olabildiğince yumuşak hareketler yapmamız ve ne kadar çok dişi sallarsak, kökü sallarsak o kadar rahat çıkacaktır. Burada e, bu çok kuvvet verdiğimiz anda kırılma durumunu yaşamamak için çok hafif hafif hareketler vermemiz gerekiyor. Bir kökün dibine kadar inmek zorunda kaldık. Daha sonra distaldeki kök ilk başta gördüğünüz gibi arkadaki dişe çok yük vermesine rağmen hemen mezyalindeki kemiği kaldırdığımız anda mezyale devirerek arkadaki de e, kökü çıkarmış olduk. E, dediğim gibi burada önemli olan çok fazla e, kemik dokusundan aşındırma yapmamak. Bir başka yöntem de burada flap kaldırmaktı. Yani diş etini açıp kökün yanındaki kemiği tamamen kaldırıp e, kökleri çıkarmak da bir yöntem. Fakat bu çok agresif bir yöntem bence. Ben bunu tercih etmiyorum. Ben bu şekilde uygulamayı yapıyorum. Siz de e, bu uygulamadan faydalanabilirsiniz veyahut da benzer e, teknikler uygulayabilirsiniz. Kendinize göre modifiye edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.